En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 22 Kasım 2023. Ben Ferhan Koseoglu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarını kısaca size hatırlatmak istiyorum. Malum dünyada Müslümanların gözü Orta Doğu'daki savaştaydı. 47 gündür devam eden İsrail'in saldırıları vardı. Gazze'de 4 günlük geçici bir ateşkes ilan edildi. Detayları birazdan haber bültenimizde olacak. Öte yandan bugün Fransa'ya uzanacağız. Fransa'da Müslüman bir bahçıvan önce ırkçı saldırıya uğradı. Sonra ise bu kişinin boğazı kesildi. Bu anın görüntüleri de ortaya çıktı. Tabii ülkede infiale neden olan bir olay. Bunun detayları da birazdan haber bültenimizde. Almanya'da İçişleri Bakanlığı tarafından İslam Konferansı düzenlendi. İslam Konferansı Müslümanları ise teğet geçti. Bunun nedeni de birazdan haber bültenimizde olacak. Ayrıca bu konferansta konuşulan bazı ifadelere de sert tepki var. Diğer bir gelişme ise Almanya'da son döneminin en çok tartışılan konularından biri vatandaşlık parası. Vatandaşlık parası hükümetin gündeminde, muhalefetin gündeminde, şimdi sokaktaki vatandaşın da gündeminde. Camia TV olarak biz de sokağa indik, vatandaşlara görüşlerini sorduk. Çalışan ve çalışmayanın eline geçen aylık parayla ilgili önemli detaylar var. Gelişmeleri birazdan aktaracağız. Yine Almanya'da kiralık evle ilgili federal mahkemeden emsal niteliğinde bir karar var. Kiracıları ilgilendiren bir karar. Onun gelişmeleri de haber bültenimizde. Öte yandan bugün Almanya'nın Iserlohn kentinde Müslüman mezarlığına yapılan bir saldırı vardı. O saldırının davasının kapanmış oldu. Nedenini de açıklayacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Gazze'de 4 günlük geçici ateşkes ilan edildi. İsrail hükümeti Hamas'la esir takası anlaşmasını ve geçici ateşkesi kabul etti. Yapılan anlaşmaya göre kadın ve çocuklardan oluşan en az 50 rehinenin 4 günlük sürede serbest bırakılması ve bu süre zarfında çatışmalara ara verilmesi öngörülüyor. Öte yandan 47 gün süren İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında hayatını kaybedenlerin defnedilmesi de sürüyor. Hayatını kaybedenlerin yakınları ise büyük üzüntü yaşarken kameralara yansıyan acılı bir babanın hayatını kaybeden küçük kızına son sarılışıysa yürekleri dağladı.
İsrail hükümeti Gazze'deki Hamas'la esir takası anlaşmasını ve 4 günlük geçici ateşkesi kabul ettiğini açıkladı. İsrail Başbakanlık Basın Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamada esir takası anlaşmasını ele almak üzere Başbakan Benjamin Netanyahu öncülüğünde toplanan hükümet kabinesinin onayladığı karar duyuruldu.
שצריך להיות מובן מאליו.
יש בחוץ
Hükümetin bu gece Gazze'deki İsrailli esirlerin tümünün geri getirilmesi hedefinin ilk aşamasını onayladığı belirtilen açıklamada, buna göre kadın ve çocuklardan oluşan en az 50 rehinenin 4 günlük sürede serbest bırakılması ve bu süre zarfında çatışmalara ara verilmesi öngörülüyor ifadesi kullanıldı. Açıklamada her 10 esirin serbest bırakılmasının çatışmalara ek bir gün daha ara verilmesini sağlayacağı belirtildi. Açıklamada ayrıca İsrail hükümeti ve ordusunun tüm esirlerin geri getirilmesi, Hamas'ın tasfiyesinin tamamlanması ve Gazze şeridinden İsrail'e yeni bir tehdit gelmemesini sağlamak için savaşı sürdüreceği vurgulandı. Avrupa ülkeleri İsrail ile Hamas arasında esir takası ve çatışmalara insani ara verilmesi için sağlanan uzlaşmayı memnuniyetle karşıladı. Öte yandan İsrail'in Gazze şeridine 47 gün süren saldırılarında 5650 çocuğun öldürüldüğü açıklandı. Saldırılarda hayatını kaybedenlerin naaşları yakınları tarafından cenaze namazı kılınıp toprağa veriliyor. Bu esnada acılı bir babanın evladına son sarılışı ise yürekleri dağladı. Kızına son kez sarılan baba evladını öptü, kokladı ve kefene sardı.
Evet, gerçekten çok üzücü görüntüler. Bu ateşkes gerçekten çok önemli. Dileriz geçici ateşkes kalıcı ateşkese dönüşür ve oradaki insanların bu acıları da diner. Tabii geçiyoruz sırada bambaşka bir yine Müslümanlara hedef alan olaya. Olayın gerçekleştiği nokta ise Fransa. Fransa'da ırkçı bir kişi işlerini yapan Müslüman işçilere maket bıçağıyla saldırdı. Olay Paris'in güneydoğusundaki Val-de-Marne departmanında meydana geldi. 76 yaşındaki ırkçı saldırgan önce burası benim ülkem defolun diyerek Müslüman işçilere hakaret etti. Daha sonra ise aracından aldığı bıçakla Murat isimli bahçıvanın boğazını kesti. Olay sonrası boyun eğmeyen Fransa Partisi'nin vekili Louis Boyard'ın mecliste yaptığı konuşma ise çok önemliydi. Murat isimli bahçıvanla görüştüğünü söyleyen milletvekili, mağdur değil saldırganın ismi Murat olsaydı şimdi tüm Fransa bu olayı konuşuyordu dedi.
Fransa'da ırkçı bir kişi Val-de-Marne bölgesindeki Villecroze şehrinde çalışan Müslüman bir bahçıvana karşı ırkçı hareketlerde bulunup boğazını kesti.
Ah ouais, c'est comme ça que vous parlez. Mets un coup de cutter, mets un coup de cutter, vas-y, mets. Mets-moi. Vas-y, vas-y, mets un coup.
Olay 17 Kasım Cuma günü meydana gelirken bir villanın bahçesinde kesmiş oldukları ağacın dallarını toplayan Murat ve iki meslektaşı, çalıştıkları çıkmaz sokaktan gelen korna sesleri ve sonrasında maruz kaldıkları ırkçı hakaretlerle büyük şaşkınlık yaşadı.
La Suisse, c'est moi.
Kızının da aynı sokakta oturduğu öğrenilen 76 yaşındaki ırkçı bir kişi, bahçıvanların çalışması nedeniyle yolun kapalı olmasına sinirlenerek ırkçı hakaretler savurmaya başladı.
Je sais pas, il nous insulte des bougnoules.
İşçilerin araçlarına zarar veren saldırgan daha sonra ise aracından aldığı maket bıçağıyla Murat isimli Müslüman bahçıvanın boğazını kesti.
Et nous, on est des bougnoules, nous? Ah ouais, c'est comme ça que vous parlez. Mais mets un coup de cutter, mets un coup de cutter, vas-y, mets. Mets-moi. Vas-y, vas-y, mets un coup de cutter. Non, laisse-le, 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 laisse-le.
Boğazındaki derin kesik sonrası yeni baba olduğu öğrenilen Murat hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay sonrası gözaltına alınan saldırgansa tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Irkçı adamın Mayıs ayında mahkemeye çıkacağı öğrenildi. Olay yerindeki kamera kayıtları da delil olarak mahkemeye sunulacak. Olay sonrası yaşanan gelişmeye hükümet ve muhalefetten de tepki geldi.
Filmé. Vas-y, vas-y. Vas-y, vas-y. Fils de pute.
İçişleri Bakanı Gerald Darmanin X üzerinden yaptığı açıklamada vahşice saldırıya uğrayan bahçıvana tüm desteğini sunacağını belirtti.
Ce vendredi, à Villecresnes, dans ma circonscription, un homme a failli mourir.
Öte yandan mecliste konuşan boyun eğmeyen Fransa Milletvekili Louis Boyard, siyasilerin yaptığı İslam karşıtı söylemlerin bir genci ölümle burun buruna getirdiğini belirterek Murat'la yaptığı telefon görüşmesini anlattı.
Je l'ai eu au téléphone hier et voici ce qu'il m'a dit. Avant même de me parler de la souffrance et du traumatisme d'avoir reçu un coup de cutter de 15 cm dans sa gorge. Ce vendredi, à Villecresnes, dans ma circonscription, un homme a failli mourir. Je l'ai eu au téléphone hier et voici ce qu'il m'a dit. Avant même de me parler de la souffrance et du traumatisme d'avoir reçu un coup de cutter de 15 cm dans sa gorge et après avoir subi des insultes racistes, il m'a dit « Cela fait 3 jours que j'ai subi un crime raciste et que personne ne parle de moi. Mais si jamais moi, Mourad, j'avais été l'agresseur, alors BFM TV et CNews auraient déjà été en bas de ma maison. »
Fransa'da son dönemde Müslümanları hedef alan saldırılarda büyük artış dikkat çekiyor.
Auront des conséquences. Quel est votre but, ministre collègue? Rassembler le pays ou le diviser?
Evet, gerçekten çok önemli bir konuşma. Maalesef Fransa'da hem bu son Orta Doğu'daki yaşanan olaydan sonra Müslümanlar hedefe konuldu. Daha önce seçimler döneminde de sık sık biz bunu da gündeme getirdik. Her türlü saldırıda Müslümanların neredeyse tamamı töhmet altında bırakılıyor ve hedef konumuna getiriliyor. İşte siyasilerin, medyanın kullandığı dil ne kadar tehlikeli olduğunu bir kez daha bu olay bize gösterdi. O genç insan, henüz yeni baba olmuş bu genç insan hayatını da kaybedebilirdi. Bunun nedeni ne? Onu sorgulamak lazım. Umarız tabii ki bu bir örnek olur ve bunun üzerine gidilir ve siyasiler de en azından şu söylemlerine bir çeki düzen verir. Geçiyoruz yeniden Almanya'ya. Almanya İçişleri Bakanlığı Yahudi ve İslam düşmanlığının ele alındığı Alman İslam Konferansı'nı topladı. Konferansta Müslüman cemaatlerin temsilcileri pasif bir izleyici olarak kaldı. Konferansta konuşan Almanya eski Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un Müslümanlar arasında Yahudi düşmanlığı bulunduğu ve İslam düşmanlığının Kur'an kaynaklı olduğunu söylemesi ise Müslümanlar arasında büyük tepki çekti. İslam Toplum Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, Wulff'un Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e dair son derece talihsiz ve yersiz açıklamaları büyük hayal kırıklığına vesile oldu dedi.
Almanya Federal İçişleri Bakanlığı nezdinde devletle Müslümanlar arasındaki ilişkileri düzenlemekle görevlendirilen Alman İslam Konferansı gerçekleştirildi. Konferansta Müslüman temsilcilere söz verilmezken, Almanya eski Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un ifadeleri büyük tepki çekti. Wulff'un Almanya İslam Konferansı'nda Müslümanlar arasında Yahudi düşmanlığı bulunduğunu, bu İslam düşmanlığının da Kur'an'da bulunduğunu söylemesine İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün tepki gösterdi. Ergün, X'te yer alan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Christian Wulff'un Kur'an'a ve Peygamberimize dair son derece talihsiz ve yersiz açıklamaları büyük hayal kırıklığına vesile oldu ifadelerini kullandı. Ergün, tüm insanlığa merhamet ve adalet merkezli bir hayat tasarrufu aşılayan ve her türlü ırkçılığı ve ayrımcılığı reddeden yüce kitabımız ve Peygamberimiz hakkında yapılan bu ithamları reddediyoruz dedi. Almanya İslam Konseyi Başkanı Burhan Kesici de, Wulff'un iddiasının İslami kaynakların şüpheli, önyargılı ve çarpıtılmış bir şekilde yorumlanmasına dayandığını söyledi. Kesici, Wulff'un iddiasının İslami kaynakların şüpheli, önyargılı ve çarpıtılmış bir şekilde yorumlanmasına dayandığını söyledi. Kesici, İçişleri Bakanlığı'nın düzenlediği konferansa tepkisini dile getirirken, ne konferansın hazırlığı aşamasında ne de muhtevası bakımından Müslümanlara herhangi bir şey danışılmadığını açıkladı. Kesici, Yahudi ve İslam düşmanlığı konusunda Müslümanlara yönelik olarak düzenlenen bir etkinlikte İslami cemaatlerin pasif bir izleyici olarak kaldığını söyledi.
Almanya'da son dönemin en çok konuşulan konularından biri vatandaşlık parası. Yapılan ankete göre halkın %64'ü vatandaşlık parasının çalışmamayı teşvik ettiği görüşünü savunuyor. Öte yandan Camia TV olarak biz de Almanya'da sokaklara indik. Arkadaşımız İskender Güngör mikrofonu Almanya'da yaşayan Türklere uzattı. Onların da büyük çoğunluğu hükümete çalışmayana değil çalışana zam yapması çağrısında bulundu. Öte yandan Almanya ekonomisinden şikayetçi olup gelecek planlarını yeniden yapmaya başlayanların sayısı da artıyor.
Kiran senin 1200 lira, maaşın 1800 lira. Sana bir şey kalmıyor ki arkadaş. Sana bir şey kalmıyor.
Böyle olmaz.
Almanya'da Forsa Araştırma Şirketi tarafından yapılan ankete göre vatandaşlar yılbaşından itibaren kişi başı aylık 563 euroya çıkarılacak olan vatandaşlık parasının çalışma isteğini azalttığı görüşünde.
Çalışan insanlara ceza kesiyorlar, çalışmayanlardan mükafat veriyorlar, mükafatlandırıyorlar.
Ankete katılanların %64'ü vatandaşlık ödeneği almak için insanların düzenli bir çalışma düzenine girmeyeceğini, dolayısıyla çalışmayı tercih etmeyeceklerini söyledi. Camia TV mikrofonlarına konuşan Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları çalışanlara verilen düşük zamma tepki gösterdi.
Biz gibilere %5 vererek büyük bir haksızlık yapıyorlar. Çalışmayan insanlar çalışanlardan daha avantajlı bu durumda. Bu durumda en iyisi hiç çalışmamak, yani evde yatmak. Yani bu bize büyük bir haksızlık. Evde yatmaya teşvik ediyorlar. Çalışanları da yani haksızlık yapıyorlar burada sonuçta.
Türkler Almanya'da son dönemde yaşanan ekonomik sıkıntılara dikkat çekti.
Çalışanları zorluyorlar. Adam diyor ki ya ben hiç çalışmayayım daha iyi yatayım, parayı devlet versin diyor. Böyle bir şey imkansız. Herkesin ailesi var. Burada hepsi, işçilerin hepsi çocuk, aile, araba, kira. Yani artık değişti. Bu son 2 yılda felaket bir değişim oldu. Son 2 yılda. Olmuyor. Olmuyor. Kiran senin 1200 lira, maaşın 1800 lira. Sana bir şey kalmıyor ki arkadaş. Sana bir şey kalmıyor.
Romana.
Vatandaşlar çalışmayanlardan ziyade hükümetin çalışmayı teşvik eden zamları yapması gerektiğini kaydetti.
İnşallah bu yanlıştan dönerler. Çalışanları bence onurlandırmak veya zam vermek lazım. Onlar emek veriyorlar, çalışıyorlar, topluma bir şeyler kazandırıyorlar. Çalışmayan insana da böyle gereksiz bir şekilde zam vermek bence mantıklı bir şey değil.
Türk vatandaşları arasında ekonomik sıkıntılardan dolayı gelecekte kesin dönüşü düşündüğünü belirtenler de yer aldı.
O yüzden bu gidişatla kesinlikle bizim düşüncemiz, biz Avrupalıyız. Burada doğdum. Ben burada doğdum. Kesinlikle yaklaşık 2-3-5 sene yok. Biz pılımızı pırtımızı toplarız. Temelli memleketimize, hasretimize geri döneriz. Yani gidişat böyleyse.
Öte yandan sosyal yardımın artmasına destek verenler de var.
Hukuki bir devlet içinde yaşadığı vatandaşları mağdur etmemek için muhtaç insanlara yeteri kadar dilendirmemek amacıyla bu insanları barındırmak için diğer çalışan insanların vergisiyle bu ülkesinde yaşayan insanları mağdur etmemek için destek veriyor.
Almanya'da yeni yılda asgari saat ücreti %6 oranında zamlanacak. Yeni zamlı asgari saat ücreti 12 Euro'dan 12,41 Euro'ya yükselecek.
Vatandaşlık parasında ise 2024 yılı itibariyle zam oranı %12 olarak açıklandı. Yeni zamlarla ayda 160 saat asgari ücretle çalışan evli ve iki çocuklu bir kişi aylık çocuk yardımıyla birlikte 2080 euro kazanacak. Aynı durumdaki çalışmayıp vatandaşlık parasıyla geçinen ailenin eline ise 1954 euro geçecek. Bu ailenin kira ve ısınma masraflarını da devlet karşılayacak.
Evet, gerçekten son dönemin en çok tartışılan konularından biri. Biz de bunu sokaktaki vatandaşa sorduk. Tabii sokakta birkaç kişiye sorabildik. Şimdi Camia TV ekranlarından da bunu her gün bizi izleyen on binlerce insana soruyoruz. Siz peki ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu çalışmayanlara vatandaşlık parasına getirilecek zam ve asgari ücrete getirilen zam arasındaki bu farkla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen belirtin ve bununla ilgili bir anket de başlatacağız. Yorumlarda göreceksiniz. Bu ankete de lütfen cevap verin. Biz de sizlerin görüşünü de tabii merak ediyoruz. Avrupa'da yaşayan, Almanya'da yaşayan Türkler bu noktada ne düşünüyor? Lütfen bu hem yorumlarda bizimle paylaşın hem de bu ankete cevap verirseniz çok memnun oluruz. Almanya'da kiralık ev sorunu içinden çıkılamaz bir soruna dönüşmeye başladı. İnsanlar kiralık ev bulamazken bulunan kiralık evlerin ücretlerine de sürekli zam gelmeye devam ediyor. Bu süreçte federal mahkemeden emsal niteliğinde bir karar geldi. Alınan karara göre kiracı kiraladığı evin diğer odalarını başkalarına kiralayabilecek.
Almanya'da özellikle başkent Berlin olmak üzere büyük şehirlerde konut sorunu artık çözümsüz bir hal aldı. Rusya-Ukrayna savaşından sonra şehre çok sayıda Ukraynalı mültecinin de gelmesiyle konut bulmak artık neredeyse imkansız oldu. Federal Mahkeme konut sıkıntısının yaşandığı bu günlerde kiralık evlerle ilgili emsal teşkil eden bir karar aldı. Buna göre kiracılar ana konutları olarak kullanmadıkları ikinci dairelerini kısmen kiraya verebilecek. Dava bir dairenin bir odasını haftada sadece 2-3 gün kullanan ve maliyeti düşürmek için evin diğer odalarını kiraya veren bir kişinin ev sahibine karşı açtığı dava üzerine görüldü. Federal Mahkeme 2014'ten beri devam eden yargılamaya son noktayı koydu. Mahkeme, kiracının meşru menfaatine ek olarak dairenin bir kısmını kullanmaya devam etmesi halinde alt kiralamaya izin verilebileceğini, böyle bir durumda odaları bir başkasına kiralayarak kendi kira maliyetinden tasarruf etmenin meşru bir menfaat olduğunu vurguladı. Mahkeme ayrıca kiracının ikinci daireyi kiraya verebilmesi için dairenin ana kiracısı olarak dairede ikamet etme zorunluluğunun bulunmadığını belirtti.
Almanya'nın Iserlohn kentinde 2 yıl önce tahrip edilen Müslüman mezarları ile ilgili soruşturma kapatıldı. Savcılık faillere dair bir delil bulunamadığını açıkladı.
Almanya'nın Iserlohn kentinde 2 sene önce kimliği belirsiz kişiler tarafından tahrip edilen Müslüman mezarlığı davası kapatıldı.
Iserlohn Müslüman mezarlığının tahrip edilmesini soruşturan Hagen Savcılığı, olayın üzerinden 1 yıl 10 gün geçmesine rağmen faillere ait herhangi bir delil ve ipucuna ulaşamadığı gerekçesiyle davayı kapattı. Savcılıktan Almanya'da yayın yapan online haber portalı İslamik'e yapılan açıklamada, kimliği belirsiz kişilere yönelik saygısızlık suçlamasıyla başlatılan soruşturmanın 24 Ekim 2023'te durdurulduğunu aktardı. Çünkü belirli bir failin tespit edilemediği belirtildi. Iserlohn'daki Müslüman cemaatler yaptıkları ortak açıklamada mezarlığa karşı saldırı yapanların hakim karşısına çıkarılmalarını istemişti. Ancak polis ve savcılığın yaptığı soruşturma sonucunda saldırganlar tespit edilemedi. Iserlohn şehrinde yaşanan olayda kimliği bilinmeyen kişiler, Iserlohn mezarlığındaki Müslüman bölümünde bulunan 30 mezar taşını yerlerinden sökmüştü. Saldırganlar ayrıca söz konusu mezarlıkta bulunan dekorasyon süsleriyle bitkilere de zarar vermişti.
Bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.